Merhabalar arkadaşlar. ÜLKER'İN Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kuru domates kızartması yapacağım. Şöyle kuru domates. Yazdan kuruturkana domatesleri kızartmalık olanları kalın kalın kurutuyorum. Kalın kesiyoruz. Domates kurularını ıslatacağım kaynar suya. Kaynar suda kabaracak. Süreceğim. Yağ ısındı. Islayıp süzdüğüm domates kurularını yağın içerisine atacağım. Domates kurusunun her türlüsü güzel oluyor. Bu da ayrı bir lezzet oluyor. Çok lezzetli oluyor. Yakmayacağız, kızartıyoruz derken şöyle çevireceğim. İnanın bu çok farklı bir lezzet oluyor. Çok güzel oluyor ya Rabbim ya. Şöyle. Karıştırabiliriz, çevirebiliriz. Daha etli etli iri iri annem bunu kuruturdu. Böyle tek tek kızartırdı. Şöyle güzel oldu. Kapatacağım ateşi. Süper oldu. İsterseniz bunun üzerine kekik, İstemezseniz de serpiştirmeyebilirsiniz. Şöyle atalım.
Deneyin bak, bu şekilde olanı deneyin. Her türlüsü güzel, bu şekilde olanı bir deneyin arkadaşlar. Gerçekten hak vereceksiniz bana. O tat, o lezzet yani yaşında olmuyor. Kızartma domatesimiz servise hazır. Afiyet olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Beğeni atarsanız mutlu olurum. Abone olursanız da gene mutlu olurum. Ee, bu domates kızartması videosunu istek üzerine çektim. Ee, sizlerin istekleri benim için çok önemli. Çok sağ olun. Eksik olmayın. Hepinizden Allah razı olsun. Beni yalnız bırakmadığınız için. Değerli arkadaşlar, değerli